Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim iyilik versin, sağlık versin, huzur versin cümlemize. Evet, biz bu sevda kızla yine e, toparlandık, hazırlandık. Nereye gidiyoruz? Zonguldak'a gidiyoruz. <laughs> Dayımın oğlunu oraya misafirliğe gidiyoruz. Yani Sevda'nın abisine misafirliğe gidiyoruz arkadaşlar. Kahvaltıya gidiyoruz. Bugün abimin izin günü.
Akşam önce unutturma bana.
E, bugün abimin izin günü. O da gelecek oraya. Birlikte inşallah. Bugün de Zonguldak'ta e, geçireceğiz günümüzü inşallah. Bakın arkadaşlar, artık köyde havalar soğudu. E, böyle ormanlardan dumanlar böyle çıkıyor gördüğünüz üzere. E, her yer artık böyle üç günden beri, dört günden beri hatta yağmur yağıyor, sağanak yağıyor.
Yok onlara başka salam.
E, havalar soğudu. İnanın sobayı, eşim artık sobanın başında. Adamı çaycımaya götüremiyorum. Soba sevdasından. Bayılıyor ya. Allah izin verirse ölmez isem Almanya'ya bir şömine yakacağım, yapacağım bir yere. Ee, evet gidiyoruz arkadaşlar. Ee, gerçekten böyle olduğuma bakmayın, aslında çok üzgünüm. Annemin babamın olmadığı ne kadar böyle belli. Her yer bomboş. Ha, kedilere ekmek doğradık. Bak içindeki salamları yemişler, ekmekler kalmış.
Ekmekleri yemeyelim mübarekler.
Bizim kediler çok modernler, sağ olsunlar. Sevda, ekmek doğradım, ekmekleri kalmış, salamlar gitmiş. <laughs>
Sen daha hala duygu sömürüsü yapıyorsun.
Hala ta duygu sömürüsü yapıyor. <laughs> Ben böyle duygu sömürüsü yapıyorum. Sevda ben burada diyorum. Böyle yani bu kediler böyle etrafta böyle durarken ben e, çok üzülürüm falan diyorum. Bu diyor ki Fatma abla o kadar duygu sömürüsü yapma. Onlar biraz da doğal dışarıdan beslenebilirler diye o kadar alıştım onlara <laughs> hazırcılığa diyor. Dün kedi evi yaptırdık arkadaşlar. E, bugün onu alacağız. Dün arabada yeri yoktu, almadık. Araba doluydu. E, bugün onu alacağız inşallah. E, Rabbim izin verirse arkadaşlar. Bu şekilde gidiyoruz. Düştük bakalım biz bu yollara. Görüşürüz inşallah. Bakın köyde hava böyle. E, yukarıdan aşağı iniyoruz. E, ha, ormanlardan çıkan e, şeyler bunlar. Ne bu şey miydi? Sis, evet sis. Sis de unutmuşum arkadaşlar. Sanki buraya şu, şu an şey benzettim. Avusturya'nın dağlarına benzettim. Yukarıdan doğru iniyoruz ya. Evet bakın duman kızım, sis duman. Bak sen de aklıma gelmiyor ki Buğlem. Kız Buğlem. Sen nereye gidiyorsun Buğlem gene? Sen be fena gezmeye alıştın ha. Bayram bizi öldürecek. Bana bak. Babam bizi dövecek Necdet Bey.
Eniştem gezdiriyor de.
Necdet Beyciğim.
Buyur.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Yolu konsantre.
Yolu
Biliyorsun.
Eniştem gezdiriyor de.
konsantre bu. Adam seksen yamaç günü yerleşti kaldı. Aa, Elif'ine karşı damat girmiş gibi, çok ayıp.
Ya. O kadar da değil.
O kadar da değildi ama buradasın. <laughs> Allah Allah.
Bak kavun kızdırma, giderim bu akşam çaycumaya.
<laughs> Yok olmaz, gidemezsin. <laughs> Gidemezsin, beni bırakamazsın. <laughs> Ey, böyle takılıyorum arkadaşlar eşime de.
Normalde aslında gerçekten öyle kalmaz. Niye kalıyor biliyor musun? Köyde soba yakması <laughs> sevincine kalıyor. Soba, soba hastası adam. <laughs> Yoksa çaycumada evimizde kaloriferli.
Valla so sobayı doldurdum şimdi.
Sobayla uğraşıyoruz ama dur Sevda.
İnşallah sabah sönmez akşama kadar.
<laughs> Allah'ım filmiz biz ya. Neyse arkadaşlar böyle çamlığa doğru iniyoruz. Annemlerin köyü hep böyle çam, orman, mis gibi. E, o havadan olsa gerek insanlar yüz bin kere maşallah e, bizlerden iyiler yani. Bizlerden iyiler gerçekten. Ben seviniyorum onlar iyi oldukça. Daha iyi olsunlar inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, neredeyiz? Biz Zonguldak'ta daha yukarılarda dayımın oğlunun evindeyiz. Daha ilk kez geldim. Her sene Fatma abla gel gel der. Ama nasip bu zamanaymış. Bakın daha yukarıdayız. Bütün Zonguldak ayağımızın altında. Ee, böyle baktığınızda bu manzaraya bakın, çok güzel. Çok güzel bir manzara. Gerçekten çok hoşuma gitti.
Hiç hoşuma gitmedi.
Abime bu hiç hoşuma gitmedi ya. <laughs> Niçin öyle diyorsun? Çok güzel abi. Sen de çok beğendin.
Harika.
<laughs> Evet şöyle güzel
Şey yani.
Enişteme özel yemek geliyor.
perdeleri.
E buyurun ya.
Serkan bizim yapmadığı şey kalmamış.
Enişte.
Allah'ım ya Rabbim.
Bu sana.
Şu ışığı yaksana tatlım.
Baksana sen şuna enişte. Bu yenmez mi?
Şu güzellik şöyle bir çekeyim size.
E ben bunu yiyip bunu
Biliyorsunuz böyle büyük camlara karşı benim bir hassasiyetim var.
Ondan da ye enişte, ondan da ye. İkisinden de ye.
Çok seviyorum. Bizim oğlandan gelin neler neler yapmış.
ne gerek vardı bu kadar?
Elleri kolları dert görmesin. Şimdi sofrayı çekeyim size.
Bak onun hepsini yemek zorunda değilsin. Biraz
Değil zaten.
Artık saat öğlen oldu. Abimi de aldık biz.
Çünkü çok güzel.
E, dayımın kızını da aldık Perşembeden.
Hala bir şey yok.
Bakın hala pişiyor şu.
Bu sultanım ikimizi Bu tek başıma yiyemem bunu çünkü.
Neydi? <laughs> Ay canım. Tamam canım. Şunun bakın maşallah yüz bin kere Allah razı olsun. Elleri kolları dert görmesin. Dediğim gibi hem öğlen yemeği oldu hem sabah kahvaltısı oldu.
Ne güzel ha. O öyle de bir şey o.
<laughs> Öğle kadar bir şey oldu.
Öğleye kadar.
<laughs>
<laughs>
Evet böyle oturduk şimdi. Şimdi oturuyoruz, hepimiz oturacağız böyle. Masamız hazır, elleri kolları dert görmesin.
Sen buraya mı oturuyorsun?
Önemli olan da güler yüz tatlıdır.
Buraya otursa şimdi şöyle yapacağım da.
Ben yana geleceğim canım, o tarafa geleceğim, oraya oturacağım.
Oraya mı geleceksin? Tamam.
Sen oraya otur.
Allah bin bereket versin.
Sen eniştemin yanına otur.
Keseleri kesede bir görmesin.
Ben otururum enişte.
Şuraya abi sen şuraya otur.
Sağıma gelsin dedim o.
Ben ben Sen rahat ol.
Öyle mi?
Ha?
Tamam.
O sağıma gelsin dedim.
Bu şekilde sağıma gelsin diyor. Biz şimdi oturuyoruz arkadaşlar. Sohbet, muhabbet, çay böyle. Eline sağlık canım. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Çekebilirim değil mi seni?
Tabii tabii.
Aa, bizim bu dayımın oğlu arkadaşlar.
Afiyet olsun. Belki bir nasip çıkar.
Herkes çektirmek istemediği için çekmiyorum ben. Allah razı olsun, çekebilirsin dedi.
Çek çek böyle yakışık çekilmez mi?
Eli kolu dert görmesin oğlum benim. Allah gönüllerine göre versin inşallah. Keselerin bereket versin. Şimdi siz sofraya oturuyoruz. Manzara süper. Burada çay. Artık biz akşama kadar buradayız Sevdacığım.
O kadar ekmek var.
Arkadaşlar dayımın gelin evindeyiz. Bayıldım evine. Çok güzel, muhteşem düzmüşler. Bak şuraya küçük bir televizyon koymuşlar geniş yaparken de. E, mikrodalga fırınları var. Buzdolapları. Şöyle çok güzel böyle mutfakları da çok güzel. Allah güle güle kullanmak nasip etsin. Çay hala ocakta. Şimdi çaylar tazelenecek. Pastalar yenecek. Bu şekilde pembe hastası gelinimiz de herhalde. Çiçekler böyle, bu camın büyüklüğü muhteşem biliyorsunuz. Benim böyle bir bak şurada yemek masası var. Şimdi üzerine böyle artan yemekleri oraya koyduğu için örtüsü falan örtmemiş olsun. Ama her şey çok muhteşem.
Çok beğendim, çok güzel. Şöyle bakayım, her şeyi pembe düzmüş. Ne taşkın, ne aşkım, bardak mı istiyorsun? Bu şekilde arkadaşlar çok güzel pes pembe bir e, mutfak. E, hem de çok güzel böyle yemek yese de alanı var yani. Geniş bir alan. Allah kula kula, ay güle güle oturmak nasip etsin. Rabbim aile saadet versin evlatlarıyla inşallah. Mutlu bir ömür nasip etsin inşallah arkadaşlar. Serkan ta doymadım la. Mübarek kalasıcam, afiyet olsun Serkan.
Ablacığım daha yiyoruz ya. Gözler var. Daha yeni başladı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sabah kahvaltıya geldik. Akşam oldu hala oturuyoruz. Yani yüzümüze bakıyorlar gitsin diye ama hiç kalkıp da gidecek halimiz yok yani. Şöyle cümle, şunun sesini kısar mısınız biraz? Evet arkadaşlar şimdi oturduk. Şöyle bir yine tekrar gelinimiz böyle. Bizlere böyle tabak hazırladı. Hamur işleri, mor salata yaptı bizlere. Dolmamız var. Böyle çayla birlikte.
Güvecimiz var.
<laughs> Böyle meyve sepetinden meyvemizi yedik. Şimdi böyle tabii namazımızı kıldık. Şimdi akşam namazımızı. Serkan maşallah ikinci salata yedi herhalde.
Evet. Evet.
Maşallah maşallah.
İkinci tabakla getirdik.
Hadi bakalım Necdet Bey sen de yemişsin salatanı.
Salata tavsiye ederim. Sultanım bak kartpostal gibi.
Evet çok güzel. Samimi söylüyorum ben. Necdet burada olsa var ya öyle dışarı seyrediyor.
Ve zaten sabahta birisi.
Çok seviyor böyle şeyi. Evet arkadaşlar gerçekten de böyle akşam şey şeye benzettim Antep'e. Hani oradan baktığımızda böyle diğer taraf. Işıklar çok güzel. İnanın şu güzelliğe bakın, manzara. Mükemmel. İnanır mısınız? Artık Necdet'e desem ki hiç demeye gerek yok. Artık can sıkılsa Serkanlara gidelim derim ben.
Her zaman her zaman.
Eyvah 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 eyvah. Gerçekten müthiş bir manzara.
Gelmek isteyen de buyursun gelsin.
Çok güzel ağırlandık. Allah razı olsun. Allah aile saadeti versin çocuklarıyla inşallah. Sevdikleriyle mutlu hayat nasip etsin. Bir taraftan güldür güldür sevdayla iş yapıyoruz.
Niye hocam?
Ben yele görüyorum.
Benim dizim bir tanesi bu.
Evet. Başımızın belası. Neyse. Hadi arkadaşlar ilerleyen saatte de görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar aşağıya indik. Burası yine dediğim gibi Zonguldak'ta yukarıda böyle bir yer. Evde böyle çok güzel. Daha yukarısı, daha o ışık yandığı yerde. E, güzel bir aslında blok. Biz güzel yedik içtik, şimdi vedalaşıyoruz. E, daha yukarıda Zonguldak'ta e, hastanenin arkası burası arkadaşlar. Şimdi arabaya gidiyoruz, vedalaşıyoruz. Yine bir veda vakti geldi. Bu sene dayımın çocuklarıyla çok sık görüştük. Dayımın cenazesinde, Kur'an'ında hep birlikte her şeyleri birlikte yaptık. Sohbet, muhabbet, Kur'an'ları birlikte yaptık. Onun içinden işte bir de ev ziyareti yapalım dedik. Çok güzel geçti, çok mutlu olduk. Bu şekilde de bu gecemiz bitti. Evet, Necdet Bey gidiyor arabaya.
Her zaman buyurun gelin.
Bakın yukarılarda yine siteler var.
Olsun yeter.
Evlerimiz de böyle.
Değil mi?
Çok güzel.
Ben daha yeni geldiydim oysa ki.
Allah güle güle oturmak nasip etsin. Yukarıdan aşağı iniyoruz Zonguldak'a, bakın böyle. Sanki bu yol öyle bir yol ki yıllardır sanki denizin içine giriyormuş gibi bir hal yaratıyor. Bakın.
Fatma.
Şurası deniz.
Fatma, istersen şöyle direkt gideyim mi?
Efendim. Gidebiliriz Necdet. Hava da sıcak. Serinleriz biraz.
Aynen, serinleriz biraz.
Bakın böyle. Bu Zonguldak'ın bu görünümü her daim böyle. Şu karşısı caminin olduğu bölüm. Şu cami buraya öyle güzel oldu ki. Şunun güzelliğine bak. Evet, çarşıya doğru indik gidiyoruz. Ah bir yollardan ne gezdim rahmetli ablam. Ah, ah. Şuralarda bir yerlerde Sümerbank, bu tarafta mıydı, bu tarafta mıydı? Bir yerde Sümerbank vardı. Geçen nereden aklıma geldi? Ne güzel basmalı oluyordu orada.
Aa, önceden Sümer
Gerçekten hep orada şeyini alıyordu bunu.
Toptan.
Toptan alıyorduk topunu. Anca yetiyordu millete. Bir de divdinlik kumaşlar geliyordu oraya böyle. Divdinin kumaş satan yer var mı? Divdine teklik arası mı benim?
Aslında gerçek sıcak tutuyor.
Gerçekten. Bir de kumaş olarak da bici biciler ya böyle. Ondan bir yere böyle elbiseler şey yapıyordular, satıyordular. Ne güzel böyle. Pantolon üzeri elbiseler yapıp da cimcili cimcili.
Cami ne kadar güzel gözüküyor.
Evet manzara. Allah Zonguldak'ımı tepelerden cami süper ya, cami muhteşem.
Cami
Camiye çok bayağı geldik bu sene. Üç defa mı geldik, dört defa mı geldik bilmiyorum ama geldik yani. Evet Necdet Beyciğim. Evet arkadaşlar biz eve geldik.
Buyur, buyur sultanım.
Ee, eve geldik, soba sönmüştü. Çünkü sabah çıktık evden. Ee, akşam onda girdik eve. Geç geldik. E şimdi şurada köşede bir kestanemiz vardı. Onları hemen şöyle bir sobanın üzerine attık. Eşimi buradan çaycımaya getiremiyorum. Burayı çok seviyor. Niye? Sobanın üzerinde kestane yapıyormuş. Bilmem çayı bu sıcakmış. <laughs> e, eşim de soba hastalığı var. Almanya'ya gittiğimizde Allah izin verirse bu sene bu şömine şeyine bir bakalım. Oturma odasına şu köşeye bir şömine koyalım.
Sen yanlı o zaman. Ben hep şöminenin başına oturur, odun atarım.
Niye? Ya ne yaparsan yap, nerede oturursan otur. Ben ne karışırım. Ee, arkadaşlar bir sabah e, sizlere şöyle kısa bir not geçeyim biliyorsunuz. Sizlere evden gitmeden açılışımı yaptım. Sevda ile biz bugün e, Perşembe'de dayımın bir kızı var. Onun da eşi Perşembe'de o yol ağzına kadar getirdi bize. Onu da aldık, Kezban'ı da aldık. Birlikte dayımın oğlunun yanına gittik arkadaşlar Zonguldak'a. Ee, biz zaten e, oradan belki çarşıya ineriz falan diye düşündüm ama çarşıyı marşıyı unuttuk biz. Gerçekten çok böyle yüksekti bir manzaralı bir yerde evleri gördüğüm gibi sizlere çekim yaptım. Allah razı olsun. Bizleri çok güzel ağırladılar. Önemli olan yedirmek, içmek, böyle Lüks bir ev değil arkadaşlar. Önemli olan kapıdan girdiğimizde güler yüz ve hoş sohbetle insanı karşılamak. Her zaman derim insana yedirme içme önemli değil, karşılama önemli değil. Allah razı olsunlar. Bizi çok güzel ağırladılar, çok güzel karşıladılar. E, yedik, içtik. Abim de izinliydi bugün. E, Ayten gelemedi. Onun da bugün Kur'an'ı varmış. Ayten gelemedi ama abim de izinli olduğu için abim de aldık çarşıdan. Birlikte çıktık yukarı. Abim de olduğu için birlikte hoş, sohbet, muhabbet, şakalar, inanır mısın dedim ki keşke sizi şöyle bir çekebilsem. Maşallah bizim Şevket abimden Sevda'da laf çok. Yüz bin kere maşallah bir gülme krizlerine koydular bizi yani. İnanır mısınız? Ee, biz bu sene biliyorsunuz dayım da e, ölen dayımın çocukları şimdi bunlar bizim böyle muhabbet ettiklerimiz. Öbür dayımın çocukları yok. Onlar hepsi e, şeydiler İstanbul'da, Aydın'da, e, Antalya'dalar. E, bir de şeyde var Bursa'da. Hep böyle dağınık yerdeler. Bu şimdi burada olan e, çocuklar öbür rahmetli dayımın çocukları. E, onlar da tabii ki ne zamandır e, babalarının hastalığıydı, işte cenazeydi. Onlar da çok üzgün bir zor zamanlardan geçtiler. Şimdi de böyle bugün böyle bir birlikte uzun zamandır da bu kadar böyle bir muhabbetli bir e, şey olmadı aramızda. Çünkü ben biliyorsunuz az izine gelip gittiğim için herkesin kendine göre bir e, hayatı var arkadaşlar. Ama bu sene e, bizi böyle acılar birleştirdi diyeyim, üzüntüler birleştirdi. E, onun içinden böyle bir sohbet, muhabbet veya bir gülüş, gülüş, güldü, gülüştük yani. E, güzel bir zaman geçirdik. E, ben çok mutlu oldum inanın. E, tamam burada durmak şu anda gerçekten beni e, şey yapıyor, böyle üzüyor. Niye üzüyor? Şu anda e, mesela annem bir çıkan hafta gittiler ablam için. E şimdi ablamın yanına da gidemiyorlar. İşin şey tarafı. E, ablamı da hasta olur diye yani bir şey olur yine mikrop kapar endişesi var içimizde. E, artık ablam da biliyorsunuz hastaneden haber beklediği için e, şimdi annem gitti buradan gitti. Aslında gerçekten böyle buruk bir şey yaşıyorum. Çünkü geliyordular onlar da hep birlikte yiyip içiyorduk. Biraz buruk. E, az önce e, kayınpederim aradı. Tam ben namaz kılıyordum. Neyse namazımı bitirdim. Yine tekrar birlikte sohbet ettik. O da sürekli kızım ne zaman geliyorsunuz, kızım ne zaman geliyorsunuz? Kayınvalidem ayrı, kayınpederim ayrı sürekli soruyorlar. Ee, inşallah pazartesi ne yapıp ne yapmayacağımızı karar vereceğiz. Çünkü artık her yere de kar da yağmaya başladı. Birinci ay girmeden bizim inşallah ki buradan artık bir şey yapmamız gerek. Biliyorsunuz yılbaşı tatilleri falan girdiğinde de gümrüklerde biraz ne olur ne olmaz. Biz niyetimiz inşallah bakalım öyle düşüncemiz. Ee, Rabbim ne ederse güzel eyler. Bakalım inşallah arkadaşlar. Ee, bu şekilde diyelim. Kestanemizi kavurmaya devam ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Ee, Allah razı olsun. Her gün bıkmadan usanmadan mesajlarımızı, e, videolarımıza mesaj yazıyorsunuz. E, hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.